Şimdi normalde büyüklenmeci narsist kurban olarak seçip mağdur ettiği kişiden alacağını aldıktan sonra onunla pek fazla ilgilenmez. Tamam, onu belki belli bir seviyede yedekte tutmaya çalışır ama o kadar. Yalnız gizli narsiste anlam veremediğin şöyle bir durumla karşı karşıya kalabiliyorsun. O sana uyguladığı o sinsi psikolojik istismarın neticesinde tam tükenmek üzereyken birden seni o durumdan kurtarmaya çalışır ve kurtarır da. Yani büyüklenmeci narsist gibi ne halin varsa gör diyerek sırtını çevirmez. Aksine tekrar senin ayağa kalkmanı sağlar. İşte burada maruz kaldığın o muameleye anlam veremediğin zaman ciddi manada bir bunalıma girersin. Çünkü şimdi ilişkilerde sıkıntıların yaşanmaması imkansız. Yalnız sağlıklı ilişkilerde taraflar yaşadıkları sıkıntılarda kendilerine düşen payla yüzleşme cesaretine sahiptirler. Fakat narsist gizli olsun veya büyüklenmeci olsun fark etmez, yaşadığı sıkıntıda kendisine düşen payla yüzleşmek istemez. O cesaret onda yoktur. Çünkü o mükemmeldir. O hata yapmamıştır. Hata hep sendedir. Bunu da sana kanıtlayabilmek için kendisine düşen payları gizleyebilmek için seni sürekli manipüle eder. Der senin yüzünden, sen şöyle davrandığından dolayı biz bu sıkıntıyı yaşadık. Sen bir umut o sıkıntıyı giderirsin, bakarsın sonuçta bir şey değişmedi. Ondan sonra başka bir sıkıntı ortaya çıkartır. Der ki bak sıkıntı burada, sen böyle yaptığından dolayı biz bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bunun üstesinden gelemiyoruz. Onu da ortadan kaldırırsın ama yine sonuçta bir şey değişmez. Bakın sağlıklı ilişkilerde yaşadığınız sıkıntıların üstesinden geldiğinizde ilişkinizi bir sonraki evreye taşımış oluyorsunuz ve taşıyorsunuz. Yani orada bir gelişim süreci var. O gelişmeye de şahit oluyorsun. Fakat narsistle sürdürdüğün ilişki gizli olsun, büyüklenmeci olsun fark etmez. Daha çok bir kısır döngüye benziyor. Aynı döngünün içerisinde debelenip duruyorsun. Bir karış yol alamıyorsun. İşte burada bir noktadan sonra verdiğin onca mücadelenin neticesinde hiçbir şeyin değişmediğini gördüğünde bunalıma giriyorsun ve en sonunda depresyona giriyorsun. İşte tam o noktada birden her şeyin düzeldiğine şahit oluyorsun. Yani narsistin değiştiğini görüyorsun. Ve o süreçte onun verdiği o mücadeleye şahit olduğunda onun pişman olduğunu hissediyorsun. İliklerine kadar hissediyorsun. Halbuki bu da bir yanılgıdır. Narsist burada seni manipüle ediyor. Sen onun verdiği o mücadele, yani senin toparlanıp ayağa kalkman için verdiği o mücadeleyi gördüğünde onun pişman olduğuna inanıyorsun. Niye biliyor musun? Onunla empati kurmaya çalışıyorsun da ondan. Diyorsun ki onun verdiği mücadeleyi ben ancak pişman olsam böyle bir mücadele verirdim diyorsun.
Halbuki onun pişman olduğu yok. O senin toparlanman için yapması gerekeni yapıyor sadece, başka bir şey değil. İşte burada seni yanıltıyor. Ve sen bir umut toparlandıktan sonra ilişkinizi bir sonraki evreye taşıyacağınızı düşünüyorsun. Ama narsist burada da seni hayal kırıklığına uğratıyor. Tam toparlanıyorsun, yoluna bakacaksın, sorumluluklarına odaklanacaksın, reel bir değer üretmeye başlayacaksın. Narsist bu defasında seni suçlamaya başlıyor. Benim senin için yaptığım şeylerin kıymetini bilmiyorsun. Ondan sonra bir bir yaptığı şeyleri kendi eliyle tekrar yıkmaya başlıyor. Ve tekrar ilişkinin başına dönüyorsunuz. Ve bu süreçte yine seni manipüle ediyor. Yine suçu sana yüklüyor. Ve sen kabahati yine kendinde arıyorsun. Çünkü niye? Ya onun sergilediği performansı görüyorsun ya. Bu insan pişman oldu. Bu insan çok iyi bir insan. Çok müthiş bir şekilde fedakarlık yaptı benim için. Buna inanıyorsun. Ve gerçekten acaba ben bir şey yaptım. Ben bir şey yaptım ki bu insan yine değişti bana karşı diyorsun. Kabahati yine kendinde arıyorsun. Halbuki suç narsist düşünce yapısında, kafasında, onun bakış açısında, onun düşünce şekli, olaylara bakış açısı değişmediği sürece sen bu sıkıntıların hiçbirisinden kurtulamayacaksın. Ama o seni suçlayarak sürekli o döngünün içerisinde tutuyor. Önce hasta ediyor, sonra iyileştiriyor. Sonra tekrar hasta ediyor, sonra tekrar iyileştiriyor. Ve bunu 10, 20, 30 sene yaşayanlar var arkadaşlar. Bu döngünün içerisinde debelenip duruyorlar. Sorunun nereden kaynaklandığını bir türlü anlamadıklarından dolayı. Yaşadıklarını bir türlü anlamlandıramadıklarından dolayı. Peki bunu neden yapıyor? Ucuz kahramanlığın peşinde arkadaşlar. Narsist, yani eskiden arkadaşlar arasında şakalaşırdık. İterdik, sonra düşmeye yakın tutardık ve derdik ki tutmasaydım düşüyordun. Aynı mantık. Düşürmeseydin, itmeseydin zaten düşmeyecektim ki, ben zaten orada duruyordum. Hayır. Ben seni o dipsiz kuyudan çıkartmasaydım sen orada perişan olurdun. Ben sana yardım ediyorum. Ve bu döngünün içerisinde debelenip durdukça ona olan bağımlılığını arttırıyorsun. O senin kurtarıcın oluyor. Anlatabiliyor muyum? Her defasında o seni o döngünün içerisinden çekiyor ya, halbuki o seni oraya atıyor. O senin kuyunu kazıyor. Diğer bir neden ise seni kontrol altında tutmaya çalışması. Toparlanma sürecinde olan bir insanı kontrol altında tutmaya çalışmak çok kolay. Niye? Daha düze çıkmamıştır da ondan. Henüz daha toparlanmaya çalışıyor. İşte bundan dolayı narsist hiçbir zaman senin iyileşmeni istemez. İyileşme sürecinde ol ama o süreçte kal. Hiçbir zaman iyileşme. Çünkü iyileştiğin an ona karşı olan o bağımlılığın ortadan kalkıyor. Narsist ise seni kendine bağımlı hale getirmek istiyor. Hep bana bağımlı ol. Hep bana ihtiyacın olsun. Hani sahte kahraman dedik ya. O yüzden çaktırmadan her defasında senin kuyunu kazar. Ve seni o kuyunun içine düşürür. Ondan sonra tekrar onun yardımıyla dışarıya çıkıyorsun.
Ve diğer taraftan seni yalnızlaştırmayı başardıysa tamamen onun eline bakar hale geliyorsun. Ona muhtaç hale geliyorsun. Bu şekilde de seni kontrol altında tutuyor. Diğer bir neden ise senin sorumluluklarını yerine getiremez halde olman, onun için kendi sorumluluklarını yerine getirmemek için bir mazeret oluyor. Anlatabiliyor muyum? Hep sürekli seninle ilgilenmek zorunda kaldığından dolayı kendi sorumluluklarını yerine getiremiyor. Mazereti hazır. Eşim hasta. Onunla ilgilenmeliyim. Ve kendi sorumluluklarından sürekli kaçıyor. İşte kendini böyle sapık bir döngünün içerisinde olduğunu hissediyorsan, bunu görüyorsan burada yapacağın tek bir şey var. İçinde kendini gerçekleştirebildiğin bir dünya oluşturmalısın. Narsistten bağımsız. Bu bildiğin bir bağımsızlık mücadelesi, kolay olmayacak. Ama bundan başka bir çaren yok. Kendini gerçekleştirebileceğin bir dünya. Narsist de tabii burada atacağın adımları, teşebbüslerini hemen yıkmaya çalışacak. Ondan dolayı belli bir seviyeye gelene kadar bunu gizli tutmanı tavsiye ederim. Bu süreçte mesela bir hobi edinebilirsin. Veya halk eğitim merkezlerine katılabilirsin. Onu daha sonra ticarete de dönüştürmek için. Yani bir bağımsızlık mücadelesi vereceksin burada. Ve bu zor olacak. Ve bu süreçte senin çevrende olan insanlar sana yardımcı olmayabilirler. Ve muhtemelen de olmayacaklardır. Bu kolay bir süreç değil. Ve burada narsist diyelim sana engel olmaya mı çalışıyor? Senin moralini mi bozmaya çalışıyor? Odaklanman gereken tek bir şey var, o da yürüdüğün yolun. İşine bakacaksın, yoluna bakacaksın. Narsist seni kışkırtmaya çalışacak, yaralarına basacak, seni ringe çekmeye çalışacak. Bunların hepsi seni o yolundan alıkoymak için gerçekleştirdiği hamlelerdir. Burada tuzağa düşmemelisin. Yoluna bakacaksın, işine bakacaksın. Ve işin en garip tarafı ne biliyor musun? Belli bir mesafe kat ettiğinde veya hedefine ulaştığında narsist benim sayemde ulaştın diyecek. Peki bu süreçte ne gibi destek sağladın diye sorduğunda ise ne diyecek biliyor musun? Engel olmadım ya. Yani engel olmayışını sana destek olarak pazarlamaya çalışacak. Halbuki engel olmaya çalışmıştır ama başaramamıştır. Ama başaramadığını da kabullenemediğinden dolayı engel olmadım ki diyecek. Halbuki engel olmaya çalışmıştır.